Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle gününüz güzel geçsin. Bugünkü ürünümüz kendi evimize ihtiyacı olan bir ürün arkadaşlar. Kaçak akım rolesi olarak geçmekte ismi. Yeni geldi. E, faturamızı da kesmiş e, işletme. Schneider marka Electric Easy kaçak akım rolesi iki çarpı altmış üç amper ve otuz miliamper olarak geçmekte. Ürünümüzü güzelce pamuk, e, kargolamışlardı. Elimize ulaştı. Ürünümüz bu. Bu markayı seçmemin sebebi de elektrikçilerden aldığım tavsiye üzerine. Şimdi Siemens kullanıyorduk biz hep. E, Siemens'te taklit ürün, e, Çin'den gelen kalitesiz ürünler çoğaldığı için dediler ki Schneider'ı alın. Burada kalite olarak hem sizi yormaz hem de sizi mahcup etmez, bize mahcup etmez dendi. O sayede o ürünü sipariş ettik arkadaşlar. Evet, kutusunda başka bir şey çıkmıyor. Ürün bu arkadaşlar. Şimdi kaçak akım rolesi nedir? Onu önce anlatmak isterim size. Kaçak akım rolesi e, evimizde veya iş yerimizde bizi koruyan bir aygıt diyelim, bir sigorta diyelim, sigorta paneli diyelim. Bu elektrik direkt buraya geliyor, devre olarak geliyor. Tekrar buradan dolaşıp çıkıyor. Eğer devre esnasında, dolaşan elektrik esnasında yüksek bir akım geçerse, yani Allah korusun birimiz elektriğe kapıldık. O esnada hemen e, amperi devreye girerek o ampere ulaştığında direkt şalteri attırıyor. Şimdi önümüzdeki sorun şu arkadaşlar. Biz yaklaşık e, bir buçuk senedir bu sorunu yaşıyoruz. E, ben çok defa da e, bir, birkaç şeyi değiştirmeme rağmen bu sorun ara ara devam etti. Artık e, dayanamaz hale geldik. E, bu, bu sayede işte dedim ki en azından kaçak akım rölesini değiştireyim. Eğer röledense problem en azından düzelsin. Çünkü bizim rölemizin de amperi de düşüktü. Şimdi ben buna altmış üç amper aldım. Bizim röle çok daha düşük. otuz amper bizim röle. Kaçak akım rölesi. E, bu sayede daha güçlü bir e, kaçak akım rölesine sahip olmuş olacağız. Hiç değilse amper, diyelim ki bizde evimizde iki tane buzdolabı var. E, aynı anda kombide çalıştığında attırabiliyor bizim kaçak akım rölesini. E, bu sayede attırmaması lazım. Eğer şayet yine attırırsa e, bu sefer diyeceğiz ki bizim hatta bir kaçak var. O zaman hattımıza yöneleceğiz. Ama en azından şunun bir e, değişimini, e, montajını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ürün orijinal olduğu belli. E, her türlü yazısı net ve e, keskin. Zaten e, India, Made in India, Hindistan mı acaba? Olabilir. India düzeltebilirsiniz, bilmiyorum. E, o ürün, o ürünmüş. O olmalıymış. Evet, Schneider Elektrik.
Evet arkadaşlar. Şu da test içinmiş. Test, test düğmesiymiş. Evet. Burada yazıyor altmış üç amper, otuz miliamper. Şimdi ürünümüzün biz e, direkt montaj yerini göstereceğim. Size eskisini göstereceğim. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bizim kaçak akım rolesi şurada. Bakın size yakından çekeceğim. Evet. Odaklayalım hatta. Flash marka ve otuz iki amper olarak gözükmekte. otuz altı miliamperde bir değer vermekte. Şimdi bu Siemens'lerin yanında bunu kullanmışlar. Biz bunu buradan önce tabi şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bunu sökebilmemiz için, bunu değiştirebilmemiz için en alttan, yani apartmana ilk giren şalterinizi kapatmak zorundasınız. Çünkü e, buradaki kapattığınız zaman buradaki elektriği kapatmış olmayacaksınız. Burada yine elektrik olacak. E, o nedenle biz bu ilk giren elektriği değiştirmemiz gerektiği için aşağıdan şalterden kapatacağız. Ondan sonra burada gelip işlem yapacağız arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Çünkü e, sonuç itibariyle elektrik çarpılmak riski var. O konuda sizleri uyarmak isterim. Aletlerimize gelince bize ne gerekiyor? Bir, yine bir kontrol kalemi lazım olacak arkadaşlar. Evet. Bir karga burun lazım olabilir. E, yine bir yan keski alalım yanımıza. Yine herhangi bir ihtimale karşı bir şey görürsek sarmak için e, bandımızı alalım. Evet arkadaşlar, bundan başka da bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Tabii göreceğiz. Bir de yıldız tornavida ihtiyacımız olabilir. Şunu da yıldız tornavida olarak alalım yanımıza. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Ee, önce aşağı inip ben sigortayı aşağıdan kapatacağım. Tabii bunun için ne yapıyoruz? Önce elektrik sayaç numaramızı bilmemiz gerekiyor. Kapıların üzerinde yazar genelde. Aşağıdan sayaç numaranızı bulacaksınız. Kapattığınızda yukarıdan da test edeceksiniz. Gerçekten elektrik kesildi mi diye. O işlemi yapalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, sigorta paneline, daha doğrusu bütün elektrik panellerine gelmiş olduk. Buradan dairemizin numarasını bulup buradan kapatım sağlıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu an aşağıdan direkt panelden evimize gelen elektriğimizi kapattık. Şu an normalde lambalarımız yanıyor ama tabii ki ışığımız mevcut değil. Bu şekilde olmak zorunda. Şimdi oğlum Necdet yardımıyla o ışık tutuyor bana. Ben bu paneli sökeceğim. Tabii ilk defa sökeceğim arkadaşlar. Beraber sökmüş olacağız. Şimdi göreceğiz ne yapalım. Bir bakalım. Sökebilecek miyiz?
Evet arkadaşlar, zorlanmadan sökmüş olduk. Tabii ki pislik dökülüyor. Bu ayrı bir konu. Panelimizi burada gördük arkadaşlar. Yine bir elektrik kontrolü yapacağım ben. Herhangi bir ihtimale karşı. Evet, herhangi bir voltajımız mevcut değil. Evet arkadaşlar. Şu an bu paneli yerinden sökmeye çalışacağız. Evet. Önce vidaları gevşetiyoruz. Burada e, yakından bir Necdet şunu kuman kamerayı bana uzat, komple uzat bana. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şurada bakın altta bir şey yapılmış, bağlantı yapılmış, seri bağlantı yapılmış. Onu da oradan çıkartacağız. Ve şurada geçme yeri var. Geçme yerinden çıkartarak sökmeye çalışacağız bu ürünümüzü. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bunu şuradan gevşetip, şunu gevşetip şuradan şunu çıkartacağım. Yeni gelene takmış olacağız. Tabii önce çıkartmaya devam edelim. Necdet yine bunu konumlandır oğlum. Yine görecek şekilde. Heh.
Evet, sökme işlemi biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. Ben sizin zamanınızı daha da çalmamak için pause yapacağım. Ee, söktükten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Aç geri ver bana. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben size. Ürünümüzü söktük. Yerinden çıkarttık. Evet. Şimdi tekrar biz ne yapacağız? Yenisini oraya montaj yapacağız. Evet. Evet. Necdet, ışığı şuraya koy oğlum, yere koy şöyle. Havaya doğru tutacak şekilde. Yere koy oğlum. Heh. Sen şu kamerayı tut babacığım şöyle. Bizi görecek şekilde. Tamam mı? Şimdi bunun yerine onu takalım. Heh. Şurada bir tırnağı varmış arkadaşlar. Önce şu tırnağı yukarı alıyoruz ki hani yerine geçmesi için. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de şu kahverengi kablo ilk giriyordu arkadaşlar. Onu ilk sokmayı unutmayın. Yani söktüğünüz gibi takmaya çalışın. Tabii önce gevşetin. Vidaları gevşetin. Vidaları gevşetmezseniz yerine yerleştiremezsiniz. Bütün vidaları gevşetin arkadaşlar. Ondan sonra kahverengi ilk yere yine yerleştirin. Yani şöyle bir bakalım. Şöyle bir dakika. Bakalım. Evet, burada farklı bir yöntem var. Ona bakmam lazım. Onun yerleşimi biraz farklı. Bir pause yap oğlum. Bir görelim onu. Yaptım. Arkadaşlar e, zaten açıkmış. Şöyle yapacağız. Bakın. Şöyle çevirdiğinizde şu tırnak demir parçası görebiliyorsanız şöyle yapalım. Oğlum ışıkta çekelim o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir saniye. Evet. Şu üstteki demir parçası, bakın şöyle yapalım. Şöyle çevirdikçe aşağı doğru geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu sayede e, kabloyu sıkıştırmış olacağız. Bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. E, bunu bu şekilde önce ayarlayın. Yavaş, e, orta halde bir şekilde ayarlayın. Çok çevirmeyecek şekilde. Yani kabloya girdiğinde rahat edeceğiniz şekilde ayarlarsanız en azından sıkıştırmanız daha kolay olur. Şunları da şu şekilde ayarlayacağım.
Bakın arkadaşlar, şunu yerleştirdik. Dikkat ediyorsanız geliyor. Şunu da bu şekilde ayarlayalım. Evet. Şimdi demirleri soktuktan sonra artık gerisi kolay. Evet, devam edelim işlemimize. Şimdi tekrar kahverengiyi üste yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Evet. Yine zorla girdi. Bunu sıkıştıracağız. İyice sıkıştırmalısınız ki arkadaşlar en azından orada çıkmasın ve herhangi bir problem yaratmasın diye. Şu da mavi olan da arkadaşlar, o da ikinciye giriyordu. Onu da şu şekilde yerleştirin arkadaşlar. Yine en uç kısma sıkıştıracak şekilde. Evet, bunu da önemli değil o. Artık ondan sonrası ışık tutamayız şu an. Evet. Bu da burada tutmuş oldu. Biraz daha sıkıştıralım. Evet. Bir de aşağısı kaldı. Aşağıdan da şunu yerleştirecektik. Tabii önce aşağı yerleştirmeden önce bence önce yerini itelim arkadaşlar. Çünkü yerini itmezsek biraz daha zor olacak. Şöyle yapalım. Önce geçirelim yerine. Önce üstü yerleştirelim. Şu demiri aşağıdan biraz daha itelim. Çekelim. Ee, orada demire geçirmemiz lazım arkadaşlar. Geçirmez iseniz olmaz bu iş. Evet, şurada tırnağı vardı. Tırnağı ittik. Evet. Evet, buraya sabitlemiş olduk. Şimdi ben şuradan da alttan da şunu yerleştireceğim arkadaşlar. Evet. Bir saniye. Şuradan yardım alalım. Çok sıkıştırmışız bunu. Biraz açalım. Evet.